Gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar Rafa Silva ile yollar ayırmak istiyor ve on numara transferi için rota Belçika. Siyah beyazlar birçok bölgede görev yapabilen yirmi bir yaşındaki Kongolu futbolcu için Belçika ekibi Anderlecht'in kapısını çalmak istiyor. Kötü gidişe bir türlü dur diyemeyen Beşiktaş ara transfer için kolları sıvadı. Rafa Silva ile yolları ayırmak isteyen siyah beyazlarda öncelikli hedef on numara takviyesi. Listenin ilk sıralarında Mario Stroeykens var. Yönetim yirmi bir yaşındaki oyuncu için Anderlecht ile temasa geçme kararı aldı. Belçika ekibiyle üç yıl daha kontratı bulunan ve güncel değeri sekiz milyon euro olarak gösterilen yirmi bir yaşındaki futbolcu on numaranın yanı sıra forvet arkası ve kanatlarda da oynayabiliyor. Takım içinde joker görevi yapmaya aday oyuncunun transferini cazip kılan bir diğer durum ise yaşı. Mevcut kurallara göre kadroda bulundurulması gereken on dört yabancı futbolcunun en az ikisinin yirmi üç yaş altında olması